Herkese merhabalar arkadaşlar. Aras Bulut İynemli Gaddar dizisiyle ekranlara geri dönüyor diyebiliriz arkadaşlar. Peki Gaddar dizisi ne zaman başlayacak, konusu ne olacak diye soran arkadaşlar için ilk etapta Gaddar dizisi Eylül ayında başlaması planlanıyordu. Yapımcı ve senarist daha sonra güzel bir şey ortaya çıkması adına diziyi 2024 yılının Ocak ayına sarkıttığını düşünüyoruz. Bu konuda bu da ne demek oluyor arkadaşlar? Efsane bir dizi geliyor olabilir arkadaşlar. Peki dizinin konusu ne olacak? Gaddar dizisi tıpkı Çukur dizisi gibi aksiyon ve aile konuları ele alacaktır arkadaşlar. Peki dizide aşk yaşanacak mıdır diye soran arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ama öncelikle aksiyon ve aile bağları olacağını düşünüyoruz. Peki kimler Gaddar dizisini merakla bekliyor? Videoyu beğenerek sayımızı gösterebiliriz. Gaddar dizisindeki muhtemel oyuncular kimler olacak? İlk olarak başrollerimizde Aras Bulut İynemli olacak. Abileri olacaktır arkadaşlar. Çukur'da Vartolu karakterini canlandıran Erkan Koçak Köstendil ve ismi geçen birçok bomba isim mevcut arkadaşlar. Çukur dizisinin Celasun'u, Mekesi bu dizide yer alacaktır. Öte yandan Çukur'da aksiyon yönetmeni olarak bulunan Uğur Yıldıran dizide olacaktır. Gaddar dizisi Çukur dizisine benzerliğiyle dikkat çekiyor diyebiliriz. Tıpkı Çukur dizisinde olduğu gibi Gaddar dizisinde de bir işaret olacağını düşünüyoruz. Videonun başında da bahsettiğim üzere Gaddar dizisi öncelikle Eylül ayı gibi başlaması planlanıyor. Bu ayın Eylül ayında başlaması planlanıyordu. 2024 yılının Ocak ayına aktarıldı diyebiliriz. Bizler de Gaddar dizisini merakla bekliyoruz. Sizler bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak bana ve kanalıma destek olabilirsiniz arkadaşlar. Gaddar dizisi detayları geldikçe buradan paylaşacağım. Takipte kalmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.